Burada da Odeon yapısı kentte müzikal gösterilerin ve meclis toplantılarının yapıldığı bina olarak karşımıza çıkıyor. Hemen önünde de yine bir çeşme yapısı var ve ikisinin arasında da küçük ebatlarda taş döşeli bir meydan söz konusu. Şimdi bu meydanın, bu yapıyı bitirdiğimizde çeşmeyle beraber bu meydan da açığa çıkacak ve o dönemde kentin önemli bir uğrak noktasını tamamıyla ortaya çıkarmış olacağız. Daha önce burası tamamıyla toprak altındaydı. Yaklaşık dört metre civarında bir dolgu söz konusuydu. Dolayısıyla zor ve uzun vadeli bir çalışma ama ekiplerimiz gerçekten özveriyle çalışarak buranın açığa çıkmasına katkıda bulunuyorlar. Odeon yapısı da iç kısmında maalesef bazı eksikleri söz konusu. Çünkü özellikle Bizans döneminde yapının oturma sıralarının bir kısmı yerinden sökülmüş. Ama elimizde mevcut örnekler var. Bu sevindirici. E, kazısı tamamlandıktan sonra yine e, hızlı bir şekilde yapının restorasyonuna geçilerek bu yapının da mevcut haliyle korunmasını planlıyoruz. Odeon yapıları e, biliyorsunuz antik dönemde e, müzikal gösterilerin, teatral gösterilerin, bunun yanında meclis toplantılarında yapıldığı önemli binalar. Sagalassos Odeon'u da gerçekten ebatları bakımından ülkemizin antik odeonlarında, odeonları içinde e, boyutları bakımından önemli bir yere sahip. E, bu yapının cephesi tümüyle sağlam durumda. Sadece içindeki oturma sıralarında e, eksiklikler söz konusu. Ama e, böylesine önemli bir yapıyı kaderine terk etmeyip Hadrian Çeşmesi kazılarıyla bütünleştirerek bunu da ortaya çıkararak restore etmek istiyoruz. Ve iç kısmında da e, yapabildiğimiz kadar oturma sıralarını yerine yerleştirerek yine bu yapıyı da hali hazırda hem turizm için hem bilimsel çalışmalar için e, ortaya çıkarmayı planlıyoruz. Yapılan bilimsel çalışmalara göre milattan sonra ikinci yüzyılın ikinci yarısında inşa edilmiş. E, içinde tabii oturma sıraları çok eksik olduğu için e, bu doğru kesin bir rakam vermek zor ama benzer örneklerle kıyaslarsak ülkemizdeki, özellikle Kübüra'da biliyorsunuz içinde Medusa örneği olan e, güzel bir örnek var. Onunla kıyaslarsak yaklaşık iki bin beş yüz üç bin civarında bir e, seyirciyi ağırlayabileceğini e, net olarak söyleyebiliriz. E, elli metre civarında bir cephe uzunluğuna sahip ve yapıya her iki kenarındaki iki kapıyla seyirciler o dönemde giriş yapıyordu ve içerideki oturma sıralarında e, Sagalassos'un harika ortamında e, o dönem müzik gösterileri dinliyorlardı. E, umarız ki bizim çalışmalarımız ardından da yine günümüzde de bu e, Kaderine terk edilmiş yapı restorasyon çalışmaları sonunda gün yüzüne çıkar ve bugünün insanları yine aynı keyfi bu yapıda yaşarlar. Yani günümüzden hesaplarsak yaklaşık bin sekiz yüz yıllık bir yapı söz konusu. Ee, yani kentin Roma döneminin, yani Roma İmparatorluk döneminin önemli yapılarından biri. Çünkü e, kentlerde önemli merkezler olur. Bunların başında da agoralar vardır. Bu yapı da hemen agoranın üst terasında, e, kentin Hadrian Çeşmesi'nin e, bitişiğinde inşa edilmiş. Hemen karşısında da hamam yapısı var. Yani o dönemde de insanların sıkça uğradığı, e, sıkça içinde çeşitli etkinliklerde vakit geçirdiği kentin önemli bir kamu yapısı. Yani mimari durumu hakkında e, yapının bahsedersek dediğim gibi e, büyük şans eseri cephesi oldukça iyi durumda. Yani çoğu antik yapıda biz bu kadar iyi korunmuş bir cephe mimarisi görmüyorduk. Bu yapının bu özelliği gerçekten de bizim için oldukça önemli. Bunun yanında tabii e, iç kısmı da oldukça geniş çaplı. E, yarı çapı yaklaşık otuz beş metre bir e, teatral yapıdan bahsediyoruz. Tabii e, şeyde e, bu yapıları genelde tiyatrolarla e, çok benzeştikleri için e, kar-, karıştırmak söz konusu. Bunları onlardan ayıran yegane özellik bu yapıların üzeri çatılı. Yani üzeri kapalı, konforlu bir e, dinlenme, e, dinleti alanı sağlamışlar. Yani bu daha çok müzikal ağırlıklı olsa da teatral yapısıyla tiyatro gösterileri de mutlaka bu yapılarda inşa edilmiş olmalı. E, bunun önündeki kazılar da e, onu, oldukça önemli bilgi ve bulgular sağladı bize. Yapının mimarisine yönelik çok kıymetli eserler ortaya çıkardık. E, özellikle yine son e, geçtiğimiz haftalarda yine buradan e, küçük bir heykel bulduk. O, o da Kültür ve Turizm Bakanlığımız yakın zamanda paylaşacaktır kamuoyuyla. Kentlerde bu tür yapıların mimarisi oldukça benzerdir. Sadece kentlerin ekonomik gücüne bağlı olarak boyutları daha büyük olabilir. Yani seyirci kapasitesi daha da arttırılmış olabilir. Ya da kentin yine ekonomik gücüne bağlı olarak daha küçük ebatlı yapılmış olabilir. Sagalassos Odeonu ülkemizin büyük ebatlı odeonlarından biri. Yani özellikle işte Efes Odeonu bu konuda ilk sırada yer alıyor. Ardından Kübüro Odeonu var ve bunun yanında şimdi bir diğeri Sagalassos Odeonu da ülkemizdeki üç büyük odeon arasına girmiş olacak. Kentlerin dediğim gibi belli noktaları var. Hamam yapılarında e, gündelik olarak insanlar gelir, e, banyolarını yaparlar, kütüphanelerine girerler ya da spor salonları vardır. Orada etkinlikleri gerçekleştirirler. İşte agoralar, çarşı pazar yerleri. Orada da gündelik e, alışverişler ve diğer e, etkinlikler yapılır. E, Odeon yapıları da e, genellikle kentlerin yılda dört beş sefer dinle, e, düzenledikleri festivaller var. Bu festivallerde o zaman antik dünyanın çeşitli yerlerinden e, dönemin ünlü sanatçıları getirilir ve buralarda müzik gösterileri sergilenir. Bunun yanında e, biz biliyoruz ki antik dönemde müzik dersleri de bu yapılarda veriliyordu. Ya da kentlerle ilgili önemli olaylar hakkında e, burada yaşayan insana, bir insanları burada toplayarak bu bilgileri de bu yapılarda veriyorlardı. Bunun yanında dediğim gibi meclis toplantıları da burada sağlanıyordu. Dolayısıyla çok işlevli bir yapı ve e, sadece festival zamanlarda değil de yılın hemen hemen her döneminde e, kullanılabilecek bir yapı. Bu tasarım aynı zamanda şeyi de e, ortaya çıkarıyor. Örneğin tiyatroları düşüneceksiniz. Hı hı. Üzeri açık. Önceden bir organizasyon yapılıyor. E, binlerce insan toplanıyor. E, bir yağmur ve fırtınada bütün etkinlik iptal olabilir. Ama Odeon yapıları bu Roma dönemi mimarisinin bu yeni e, teatral yapı tipi üzeri çatılı olduğu için bu tür olumsuzlukları ortadan kaldırıyor. Dolayısıyla daha konforlu bir dinleti alanı sağlıyor antik dönem için. Sagalassos şimdi bu içinde bulunduğu Pisidia bölgesinin, yani bu kabaca e, Burdur ve Gölhisar, Burdur ve e, Isparta yörelerini kapsıyor. Ama daha e, kesin tanımla yani günümüzün göller bölgesini kapsayan bölgeyi antik dönemde Pisidia olarak e, düşünebiliriz. Şimdi Sagalassos kenti de bu bölgenin e, önemli kentlerinden, hatta milattan sonra ikinci yüzyılda Pisidia bölgesinin başkentliğini de yapmış bir e, kentten söz, söz ediyoruz. E, kentin nüfusları, nüfusunu hesaplamak çok kolay değil. Çünkü antik dönemden günümüze gelen bir nüfus sayımı söz konusu değil. Bunlar genelde sizin de söylediğiniz gibi tiyatro ya da odeon gibi e, büyük kalabalıkları içinde barındırabilen yapıların kapasiteleriyle hesaplanmaya çalışılıyor. Yani kesin olmasa da örneğin burada bir iki bin beş yüz kişilik bir e, odeon varsa, e, bir dokuz on bin kişi civarında bir tiyatroya sahipse e, yaklaşık yine e, otuz beş kırk bin civarında bir nüfus düşünmemiz gerekiyor antik dönemde. Bu söylediğim milattan sonra işte ikinci, üçüncü yüzyıllar için geçerli. Sagalassos özellikle milattan sonra e, ikinci yüzyılda e, bu bölgedeki imparator kültünün de başkenti. Onunla ilgili e, Sagalassos'ta bir tapınak da söz konusu. Dolayısıyla bu festival zamanlarında Pisidia bölgesinden e, geniş halk kitleleri şeye geliyordu, Sagalassos'a geliyorlardı ve dolayısıyla e, bu festivalle ilgili etkinlikler başta e, tapınak olmak üzere bunun yanında Odeon'da da çeşitli etkinliklerin yapıldığını düşünebiliriz.